Orkancığım, Orkancığım şöyle geriye doğru gelelim.
Bu bayramı coşkuyla kutlamak, ülkemize demokrasi bayramını da getirmek istiyorduk. Bunun için hep beraber çalıştık. Çok yakından biliyorsunuz, buradaki bütün dostlarımız bu sürece katkı verdiler, emek verdiler. Bu kadar da yakın olmamıştık aslında. Ne kadar yakın olduğumuzu hissettiğimiz için de elde edememiş olmanın o ölçüde derin hüznünü yaşıyor durumdayız. Ancak biz bir iktidar kaybetmedik. Hedeflediğimiz iktidarı insanımız için yaratmayı düşündüğümüz mutluluğu gerçekleştiremedik. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Fakat biliyoruz ki önümüzde yine insanlarımıza hizmet edebilmek, halkımızı mutlu edebilmek ve ülkemizi demokrasiye doğru yeniden inşa edebilmek için yol ve yöntemlerimiz var. Elimizde bu anlamda iktidar olduğumuz yerel yönetimlerimiz var. Bu yönetimlerimizin çoğaltılması için çabaya, elimizdekilerin muhafazası ve güçlendirilmesi ve diğer bugün bizden uzak olan belediyelerimizin de tekrar kazandırılması için yine mücadeleye ihtiyacımız var. Kısaca söylemek gerekirse gene bize kısmet mücadele oldu. Hep de öyle oluyor. Aslında bu mücadeleden korkmuyoruz ama bu mücadeleyi eşit şartlarda yapamıyor olmanın verdiği üzüntüler var. O yüzden de hedefe varırken zorlanıyoruz. Ama yılmayacağız, yine çalışacağız. İktidar olmadığımız halde kaybetmemenin ne demek olduğunu çok derin yaşadık. O nedenle iktidarda bulunduğumuz yerleri kaybetme lüksümüz kesinlikle yok. Birçok ilden ilimize geldiler, bugün e, tatil yapıyorlar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi sevdalıları bugün bir arada olabilmek için, bayramlaşmak için burada toplandı. O nedenle umudum o kadar taze ve yeşil ki biz bu yeşil ve taze umutlarla bu işi yine başaracağız. Sizlerle birlikte başaracağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Mutlaka ülkemizin de demokrasi bayramını hep beraber buralarda kutlayacağız. Ben bu düşüncelerle Kurban Bayramımızı hepimizin kutluyorum. Nice bayramlar diliyorum. Ülkemizin de bizim düşündüğümüz anlayışla yönetildiği günlerde yeniden yeniden bayramlarda buluşmak dileğindeyim. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, ilçe başkanım, il yöneticilerim, ilçe yöneticilerim, kıymetli muhtarlarım, çok değerli C H P ailem. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum. Sağlıkla, sevdiklerinizle, bütün ailenizle birlikte güzel bir bayram geçirmenizi, güzel bir hayat geçirmenizi temenni ediyorum.
Kolay olmayan bir süreçten çıktık, seçimden çıktık. Kalbimiz hala buruk. Çok daha farklı kutlamalıydık belki bu bayramı ama mücadeleye devam. Eğer nefes alıyorsak her zaman bir umut vardır diye düşünüyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Atatürk'ün kurduğu partiyiz. Bize bir şey olmaz. Daha güçlenerek kalkarız. Önümüze bakarız. Şimdi kurultay sürecimiz var. Sonra yerel seçimler var. Yaptığımız hataları yapmadan yine birbirimizi severek, birbirimizle dayanışarak bütün bu süreçleri kendimize yakışır biçimde atlatarak her şeyi en güzel kılacak şekilde birbirimizle bir olacak, tek yürek olacak şekilde bu süreci geçireceğimize inanıyorum. Bizler de sizlerin Ankara'daki sesleri olarak üzerimize düşen ne varsa yapacağız. Hem sizlere layık olmak için hem sizlerin sesini oradan duyurmak için. Her şey, her şey çok daha olması gerektiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışacağı gibi olacak. Önümüzdeki sürece güveniyoruz, inanıyoruz. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Gerçekten ülke olarak çok büyük sıkıntılarla karşı karşıyayız ve önümüzdeki dönem içerisinde tablolarla ilgili veriler daha da sıkıntı verici. Ama buna rağmen dediğim gibi bayramı bayram gibi yaşama arzumuzu kaybetmiyoruz. Yaşama umudumuzu ve mücadelemizi kaybetmiyoruz. Bu vesileyle bayramınızı tekrar kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu, bereket, bereketli, kardeşçesine nice bayramlar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.